Hey. Aşırı bir fırtına var vallahi. Koyunların yarınki yiyecekleri. He he. Bak onlara bak. Rüzgar hep evin içine içine gelmiş ya. Fırtınaya bakın. Yani artık Mart'a gireceğiz. Hala durmuyor. Zindan nerede? Zindan gelsin, zindanı içeri koyayım. Bu soğukta dışarıda kalmasın ya. Tes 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 tes.
Buradan geçmiş de. Az önce yanımdaydı, içerideydi, ben orayı temizlerken. Şimdi ortalıktan kayboldu. Dolaşıyor. Neyse gelsin yeter, dolaşmasın artık, bu kadar yeter. Zaten fırtına, hava çok kötü. Onu içeri alayım, içeride kalsın artık, doğuma kadar da kalabilir yani. Hava güzelleşirse belki bir iki defa bırakırım. Ama diğer türlü daha dışarıda kalması uygun değil. Eh, vallahi kapı bayağı bir kapanmış. Şu gölgenin yanındaki şeye bakın. Kar ne kadar çoğalmış burada. Karabaş gözükmüyor neredeyse. Zindanı görüyor musunuz ya? Onu içeri alacağım diye şu an yok ortalıkta ya. Biraz set oluşmuş orada biraz. Kar bayağı dolmuş vallahi. Reyna. Reyna'nın kulübesi de içerisi değil de. Ha sen onu nasıl becerdin? Şuraya nasıl bir tane kardan adam gibi <laughs> yap, yaptın seni? Teynoki. Teynoki. Manzer. Şu havalar bir türlü düzelmedi gitti. Ama az kaldı. on on beş gün sonra istese de bu kadar kötü olamayacak. Şu gölgenin kulübesinin önünü görüyor musunuz ya? Nasıl set olmuş? Nasıl set olmuş? Şurası çukur. Şuraya dikkat etmem lazım yoksa içine düşerim. Onun keyfi yerinde tabii. Şu karmar işlemiyor. Şuraya bak, şuraya bak. Şu gölgenin kulübesinin önündeki sete bak. Resmen duvar örmüşler. Şarbo. Ne yapıyorsun Şarbo? Bak bak.
Zindan oraya niye geliyorsun Zindan? Hay senin. Gel gel, boynun kırılsın Zindan. Gel gel gel. Nereye giriyor bak bak bak. Çıkamıyor. Karın içine girmiş çıkamıyor. Periz Bey gözükmüyor. Periz Bey gözükmüyor Periz Bey. Periz Bey dur, zindanı içeri koyun. Sıra sana da gelecek. Bir saniye. Oh zindana. Güzel, çıkma çıkma dur. Çıkma dışarı. Dur. Burada yemeğin suyun var zindan. Tamam mı? Burada kal, şu fırtına geçene kadar seni tekrar aç çıkartırım. Zindan da özgürlüğüne düşkün bir hanımefendi olduğu için içeride kalsın ya bir müddet. Şu fırtına en azından geçene kadar. Joe. <clears throat> Dumu, dumu, dumu. Evet. Şu kapının etrafını biraz açtım ama tam açamamışım. Şunu bir şekilde ellerim dondu. Kapatmak lazım. Bey, bey, bey. Manzoki. Gel bakalım seni biraz bırakalım. Getirdiğimiz günden beri içeridesin sen ya. Gel. Sen de gel. Gel burası. Koş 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 koş. Ee. Aa, panzer daha. Dumana bir tane kafa vermiştim. Kafa vermiştim. <laughs> Duman nasıl da koşup eğleniyor. Duman nasıl da koşup eğleniyor. Evet kurt. Kurt aldı kurt. Kurt kafayı yiyecek. Kurt kafa taktı kurt. Be, size yemin ediyorum. Birkaç dakika bekleyelim. Biraz ellerim ısınsın. Öyle devam edelim. Vallahi billahi ben dondum. Bu ne soğuktur ya. Bu nasıl bir şey ya? Yani daha ne zamana kadar sürecek bu ya?
Çok. Şarbo, şarbo, şarbo çok soğuk. Bak, şurada hiç yok. Şurada dolmuş, şurada dolmuş, rüzgar var ya, o yüzden. Eyvallah, burayı da doldurmuş köpekler buradan atlayabilirler. Durun biraz elim ısınsın. Biraz elim ısınsın Karabaş. Be, yemin ederim duman içeri gitti. Orada panzeri dövebilir. Yok. Kurt burada, kurt. Kurt. Hey. O zaman Perviz Bey'i bırakacağız. O zaman Dumuk. Be, donmuş. Donmuş vallahi donmuş, ben açamıyorum. Dur Dumuk. O da biraz açmamı istiyor ama donmuş yani şu an. Bekle. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Vey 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 vey. Harço seni bırakamayız. Vallahi bu aralar duman sana takık. Perviz Bey biraz dolaşsın. Demo. Demo demo. İlerleyen günlerde Dumanı tamamen dışarı çıkartabilirim. Bel tasmasını takıp da dumanı dışarı bağlayabilirim. Bütün dişileri içeri koyabilirim. Reyna, Panzer ve gölge. Dişiler içeride kalsın. Ciao. Ciao, ciao. Zalo seni bırakamayız. Koş Dumo koş. Seni bırakırsak bir şeyler yapabilirsin. Bir şeyler tasarlayabilirsin. Tut Duman. Tut tut tut. Tut tut tut. Nasıl gidiyor? Vey vey ellerim gitti. Dur biraz beş dakika daha dinleneyim. Haberiniz. Kim o biraz? Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Manda. Reyna için oradan ayrılmıyor. Peris, gel Peris. Gel gidelim Peris. Pey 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 pey, bu ne soğuk, bu ne şiddet. Bu yesin o. O manyak. Onu yesin. Hey. Tamam. Bir şey yapmayın. Adamın canını sıkmayın. Zalo Efendi. Biraz oraya gitme. Pi.
Perizo, penterizo, per perizo. Ellerime bakın. Donmuşlar. İçeri gidince ha, sobanın içine koyacağız. Bir on beş yirmi dakika. İyice demini alsın. <laughs> Isınır. Zalo, Zaloları nasıl sinsice bakıyor Zalo. Biri Perize bir atak yapsın da şu Periz'i bir tutayım diyor. Şu Periz'e bir çökeyim diyor. Manyak seni. Periz bir her zamanki manyaklığı. Her zamanki umursamaz tavırları. Karabaşmış. Başka bir şeymiş, dinlemem diyor yani. Zalımı bırakamayız ya. Zalım sıkıntılı. Ama kolkelerin gücü adına kolke seni bırakalım mı kolke? Geç panzer içeride çıkmıyor ki hiç. Şöyle panzerin arasında da o kadar büyük sıkıntılar yok da. Da işte ama da. Hadi kalk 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 kalk. Kalk, zindanı içeri koydum. Zindan çıkmasın. Ah, havalar düzelene kadar. Bu düzeleceğe benzemiyor ama artık. Koş gölge. Bak bak bak. Direkt Periz'in oraya gitti. Bey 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 bey. Gel gel. Sen panzerin oraya gitme. Panzer orada kendine bir şeyler yapıyor. Ne oldu? Ne oldu Reyna? Artık geçti Reyna. Geçti o günler Reyna. Değil mi o? Artık Reyna'da bir şey yok değil mi o? O sevdadan vazgeç değil mi o? Beraz. Sen de o kapıları zorlamayı bırakır mısın? Onlarda da bir şey yok. İyi, rüzgar biraz olsun durdu ama tekrar başlayacak. Yani bir on dakika sonra tekrar başlayacak. on dakika da sürmez valla, beş dakika. Koş gölge koş! Koş gölgelerin gücü! Koş gölgelerin gücü! Gölge gel gölge gel. Gölge!
Valla Panzer de gölgeye bakıyor. Görüyor musunuz o deli? Teli teli. Küpeli. Gölgeye de artık dikkat etmemiz lazım. Çünkü gölgenin de bir ayı kaldı yani. Çok değil. Onun biliyorsunuz bizim Şarbo'yla Karabaş'la yavruları olacak. Onları da yetmiş beş gözle bekliyoruz. Bakalım. Panzer oradan çıkmaya niyetin yok galiba değil mi? En iyisi sen orada kal Panzer. Orada o kafayı ye bitir. Beraz bilmiyorum, Beraz sanki Reyna'nın olduğu yere gitmeye çalışıyor. Harço'yu bırakamayız. Harço koşuyor, duman Harço'ya sarabilir ki zaten o deli sürekli Harço'ya kafayı takmış. Kolke. Kolke. Kolke, kolke. Kolke bugünler de geçecek, az kaldı. Şöyle bir üç beş ay idare edin. Havalar ısınacak. Gerçi siz soğuk havayı seviyorsunuz. Bizim işimiz zor. Biz zorlanıyoruz köpekler. Yani onlar için bir sorun değil havanın soğuk olması. Yani iyi ki de öyle değil zaten yani. Bir de hey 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 öyle olsaydı vallahi hepten mahvolurduk. Kurt çıkmıyor kurt. Kar baya çok yalnız. Çiftliği doldurmuş resmen. Bu kar size baya yeter değil mi Peris? Gel Peris. Koş Peris koş. Beraz'ı nasıl yerine bağlayabilirim acaba ya? Beraz'ın yeri burası. Burası daha iyi Periz için. Periz gel Perizo. Gel Pentetürzo. Gel Perizo. <laughs> Durun belki Beraz'ı bağlarım şuraya. Pey. Harçoğa bak nasıl birden kalkıyor. Durun. Dur. Gel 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 ben seni bağlayayım. Vallahi Beraz Harçoğa sanki karışacakmış modu var Beraz'da. Allah Allah, bu sefer korkuyorum. El atmaya korkuyorum. Dur. Lan ödümü kopardın. Gel Peris. Tüh. Gitti vallahi. Beraz'ı bıraksam da bir şey fayda etmeyecek. Şurayı bırakamayız bu sefer şimdi. Bırakamayız seni.
<laughs> Perizo. Gel Perizo. Yapma şunu. Allah Allah. Perizo. <laughs> Dur dur bekle. Evet. Vallahi. Periz Bey'i bağladık. Hırço Bey'i bıraktık. Hırçoların hırçosunu bıraktık. Zalo! Zalo! Zalo'ları. Senle şorbu kaldınız da şorbuyu hiç bırakamayız. Şorbu deli şorbu. Vay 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 vay. Hudman! Vut vut vut. Gelmiyor bak. Duman oradan hiç ayrılmıyor vallahi. Orada ne varsa artık. Gezal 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 gezal. Gezal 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 gezal. Raşit gezal. Koş gezal. Koş zalo. Koş zalo. İyi hava biraz durdu ya. Koş dur koş dur. Duman yok, duman oradan gelmeyecek belli. Koşlar koşlar koşlar. İyi. Karabaş zalim orada. Birbirlerine bir atak yaparlarsa varsa duman giderse sıkıntılı. Koşlar koşlar. Hey Karabaş'ı görüyor musunuz? Nasıl şey yapıyor? Kuş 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 kuş. <laughs> Bak, bak şu an ikisi de dumanın sınırları içerisine giremiyor. Girmiyorlar. O da Zalo da. Demo demo. Demo niye öyle yapıyorsun? Demo demo. Demo gel demo. Olmazsa Demo'yu şunun kulübesine alırız. Aynen aynen. Manzara'nın kulübesine alırız. Manzara orada onu yesin. Demo gel Demo gel.
Değil mi? Değil mi? Gel gel değil mi? Hadi koş içeri, koş içeri. Çıkma. Aferin Demo. Pe bu donmuş ya. Dur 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 dur. La bu donmuş ya. Ya valla Demo. Neyse durun durun şunu yapayım ya. Gölge. Gel gel. Gel, o sana bir şey yapmaz gölge, gel. Bak hemen. Brrr. O onu yene kadar çıkmayacak dışarı. Belli. Bak duman. Böyle geldiği gibi Hırço da gölge de kendilerini yere atıyorlar. Hele Hırço hiç buraya gelmiyor. Panzer de o kafayı bitirmeden kalkmayacak. Bakalım. Değil mi? Ya ben seni içeri alayım. Hazır kapıyı yaptım. Aha vallahi rüzgar tekrar geri geliyor. Belli. Fırtına tekrar geriden geliyor. O köpek var ya, o köpek yemin ederim damarlarımıza çok basıyor ya. Evet arkadaşlar. Hava çok soğuk. Yemin ederim dondum. İçeri geçeceğim biraz. Orada ne oluyor? Ne oluyor orada? Hayırdır Herço? Sen de zalımı arkana alıp beraza mı sarmaya başladın? Bak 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 bak. O dişi var ya, yemin ederim o dişi. Ya bir gün ya zindanın ya gölgenin haşmına uğrayacak, bakalım. Az kaldı. Geliyor o telin orada havlıyor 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 bizim köpekleri. Deli ediyor ya. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi hava gerçekten çok soğuk. İçeri geçeceğim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.